Ya ne adam ya, şunların haline bak ya. <laughs> Hadi bakalım, hadi muradınıza erin, Allah canınızı alsın kötü gavurlar. <laughs> Serdar abisinden 2 litre BP yağ ve 3 litre benzin takılıyor. Maşallah maşallah. Helal olsun Serdar abisi. Kızın babası damada Murat'tan, Strasbourg'dan 4 tane yeni Pirelli lastik takılıyor. Kaynata dediğin böyle olmalı. Helal olsun Murat. Damadı sevindirdin. <laughs> Oğlanın babası Ali Pezo'dan gelin kızımıza iki tane Xenon lamba. Şöyle BMW gibi Angel'lı ve güzel bir AC şinitse tamponu. İki tane de silgi yumuşağından. <laughs> Gelin kızımıza yakışır. Haydi yallah. Kıvır kız hadi. Allah canın alsın. Kötü gavur kendi düğünün. <laughs> Oğlumuzu, kızımızı, oğlumuz atom karıncayı, kızımız tosbağayı. Allah bir çöplükte gebertsin bunları. İkisi de bir presin içinde ezilsinler. Konserve gibi. Aynı yerde kalsınlar ömür boyu. Ve çay kaşığı olarak bize geri gelsinler. Amin. Hadi bam.